Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoda sizlere daha önce paylaştığım videolara e, benzemeyen farklı bir konsepte bir video çekeceğim, video paylaşacağım. Ee, videomuzun konusu şu arkadaşlar. Q R kodların malum hayatımızda birçok yerde kullanıyoruz ve oldukça e, işimizi kolaylaştıran bir uygulama. Bunun e, endüstride, e, ben genellikle fabrika ortamında e, kullanıyorum. Fabrikada bir bakımcı olarak çalışıyorum ben. Elektrik, elektronik olarak, otomasyon. Burada e, hatların elektrik projelerinin Q R koda gömerek, daha doğrusu Q R kod oluşturarak bunları arkadaşlar istediğim zaman telefonuma taratıp çekebiliyorum. Şimdi bunun e, nasıl yapıldığını size göstereceğim. E, gerçekten çok kullanışlı bir uygulama arkadaşlar. Yani şöyle bir örnek verecek olursak, e, bir bakımcı olduğumuzu düşünürsek arkadaşlar, malum fabrikalarda, işte çalıştığımız işletmelerde yaşanan arızalarda bakımcılar gidip özellikle elektrik ve otomasyoncu arkadaşlar, hatta ve hatta mekanikçi arkadaşlar e, için de oldukça e, iyi bir şey bu. Şöyle, daha önce e, bulut sisteminizde depolanan bir elektrik projesinin Q R kodunu oluşturup bu oluşturduğumuz Q R kodu e, makine veya ekipmanın elektrik pano kapağına yapıştırdığımızda arkadaşlar, cep telefonumuzun kamerasından bunu taradığımızda elektrik projesini, mekaniğini veya pnömatik veya hidrolik projelerini telefonumuza çağırabileceğiz arkadaşlar. Bu bize çok büyük kolaylık sağlayacak. Özellikle arıza ararken yüzlerce sayfalık elektrik projesinde o makine ve ekipmanın arayacağınız, örnek verecek olursak input veya output ya da herhangi bir sürücünün kodunu tek tek sayfalara bakarak aramaktansa, biliyor iseniz taradığınız anda karşınıza gelen linke tıklayarak telefonunuzda açılan P D F dosyasının arama sekmesinde yazarak çok kısa süre içerisinde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda size bunu uygulaması ile beraber anlatacağım. Ee, bu benim fikrimdi arkadaşlar. Ee, program, bununla ilgili bir program yazmamız gerekiyordu. Program konusunda bana fikrimi gerçekleştirmekte, gerçekleştirmek için destek veren, e, gerçekleştirmemde fikrimi bana yardımcı olan Bünyamin arkadaşıma çok teşekkür ediyorum.
Kendisi Q R kod uygulamasını yazarak dosyaların Q R kod oluşturulmasını güvenli bir yolda yapmamızı sağladı. Ee, projeyi, programı açalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir pencere açıldı. Göz at, oluştur ve kaydet butonlarının olduğu ve sol tarafta, e, Q R kodunu oluşturacağımız dosyanın adresini istiyor arkadaşlar. Şundan bahsetmemiz gerekiyor öncelikle. Kurumsal firmalarda özellikle ya da, e, kurumsal olmayan fakat güvenlik, e, bilgi güvenliği konusuna biraz önem veren firmalar, e, bulut sistemlerini, bulut depolama sistemlerini tercih ediyor. Benim çalıştığım yerde Microsoft'un OneDrive bulut sistemini kullanıyoruz. Başka bir firma başka bir sistem kullanıyor olabilir, fark etmez. Burada temel amaç, e, dosyanın link adresinin oluyor olması arkadaşlar. Burada kişiler kendi kullanıcı adı ve şifrelerini girerek bu dosyalara ulaşabiliyor. Ben örnek verecek olursak kendi OneDrive uygulamamı açacağım. Açmış olduğum bu uygulamada, e, bir fabrikanın dosyalarına erişiyormuş gibi simüle edeceğim arkadaşlar. Size fikir vermek amacıyla. Arkadaşlar daha önce yapmış olduğum bir elektrik çizimi var. E-planda proje çizimi var. Bu projenin Q R kodunu oluşturup telefonda ve hep birlikte tarayacağız arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu proje açıldı ve yukarıdaki ben linki sağ tık kopyala dedikten sonra açmış olduğumuz Q R kod programına kontrol V diyerek yapıştırıyorum ve link buraya geldi. Oluştur dediğim zaman bana Q R kodunu oluşturacak arkadaşlar. Evet. Bunu ben güvenli bir şekilde yaptım. Yani bunu, e, ikinci kişiler, yani internet siteleri, e, yapabiliyor ama güvenli değil. Yani firmalar, e, ikinci bir kişiyle bu bilgilerini paylaşmak istememesi gayet doğal. Ama bu program sayesinde, Q R kod oluşturma programı sayesinde, e, sizin istediğiniz kendi bilgisayarınızda çalıştırarak dosyalarınızın kendi Q R kodlarını ikinci kişilerle paylaşmadan oluşturabileceksiniz. Bu güvenlik açısından çok önemli. Daha sonra arkadaşlar kendi telefonumdan Q R kod uygulamasını tarayabilmem için Google Lens uygulamasını açıyorum.
Ve tarıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim e-plan projesindeki P D F dosyamın OneDrive adresi geldi. Ve tıkladığım zaman gördüğünüz gibi bilgisayar ekranındaki proje benim telefonuma gelmiş oldu. Burada çok güzel bir özellik var arkadaşlar. Bakın mesela burada motor iki var. Bu sayfanın, yani bu projenin beş yüz veya altı yüz sayfalık bir proje olduğunu düşünün. Ben bunu buradan tire M iki şeklinde arattırdığımda, hatta şöyle yakınlaştıralım ki bizi direkt o motorun olduğu sayfaya göndersin Enter'a bastığımızda. Ara dediğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar motor ikinin bulunduğu sayfayı yönlendiriyor. Ve çok kullanışlı bir şey arkadaşlar. Bu özellikle sizin, e, hatlarda veya makine ekipmanlarınızda yaşanan arızaları bulma konusunda çok güzel bir zaman kazandırıyor. E, bunları arkadaşlar sadece elektrik projelerini gömme, gömeceksiniz diye bir şey yok. Bunu aynı zamanda bir makinenin veya, e, bir hattın mekanik çizimlerini de gömebilirsiniz. Hidrolik ve pnömatik projelerini de buraya gömebilirsiniz arkadaşlar. Ben kendi fabrikamda, e, bir robot uygulamasında robot panosunun elektrik projesini Q R kodu oluşturup pano iç kapağını yapıştırdım ve olası arıza durumunda bu Q R kodu telefonumda taratıp uygulamanın P D F halinde benim telefonumda önüme gelmesini sağladım. Bana çok faydası oldu arıza bulma konularında. Ayrıca bakımcılık malumunuz kirli ve pis iş olduğu için kağıt üzerinde oldukça sayfalar kirlenmekte, hatta kopup kaybolmakta. Bu da bu riskleri ortadan kaldırıyor. Güzel bir uygulama arkadaşlar. Ben kullanıyorum ki eminim siz de bu videodan sonra, e, bu uygulamayı kendi işletmenizde veya kendi, e, makinelerinizde kullanacaksınız. Konuyla ilgili her zaman fikirlerinizi, sorularınızı yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. E, size yardımcı olmaya çalışırım. E, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Size bir fikir vermiştir. Bundan sonra bu tarz videoların gelmesi için çalışacağım. Bana destek olmak için videomu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.